Merhaba Mükerrem.
Merhaba Pakize Hanım.
Servisine ilk defa geldim. Seni göreyim nasıl gidiyor diye sorayım diye.
Evet, hoş geldiniz. Çok sevindim ben de.
Mentor hemşiren, sorumlu hemşiren senden çok memnunlar.
Hı hı.
Ben de çok memnun oldum, gurur duyuyorum seninle.
Teşekkürler.
Peki nasıl hissediyorsun? Pin numaranı aldın artık.
İyi hissediyorum. Servise çok alıştım. Zaten ekip arkadaşlarım çok destekleyiciydi. O yüzden alışmam daha kolay oldu açıkçası. Bir de çok fazla alandan da hasta gördüğüm için kendimi geliştirme fırsatı da buldum.
Peki burada ne tür hastalara bakıyorsunuz?
Buranın temeli jinekoloji aslında ama birçok cerrahi birimden hastalarımız oluyor, ortopedi, üroloji gibi. Jinekoloji dışında birçok cerrahi hastayı da kabul ediyoruz.
Peki Türkiye'deki hemşirelik bilgin ve becerin burada yeterli mi acaba yoksa daha değişik şeylere mi ihtiyacın var? Yani nasıl hissettin? Bize doğruyu söyle yalnız.
Evet, temel hemşirelik bilgi ve becerisi olarak Türk hemşirelerin burada çok yeterli olacağını düşünüyorum. O yüzden açıkçası hemşirelik bakımı konusunda zorlanmadım. Sadece sisteme alışmam gerekti. Çünkü bilgisayar sistemleri farklı, burada yapılan evrak işleri farklı. Onlara alışmam gerekti. Onun dışında hemşirelik bilgi ve becerisi olarak zorlanmadım.
Peki en çok zorlandığın ne oldu?
En çok zorlandığım bilgisayar sistemlerine alışmak oldu.
Hı hı,
Çünkü birçok şey online. Her şey online.
hı hı.
Hastaların vital bulgularını online giriyoruz, taburculuklarını online yapıyoruz, ilaçları online. En çok o sistemi kafamda oturtmak biraz zorladı beni. Onun dışında
Bir de burada mesela ilaç verme sistemi de elektronik değil mi?
evet, evet.
Yani hani doktor elektronik yazıyor, siz de elektronik veriyorsunuz.
Aynen. Evet, aynen öyle.
Tabii bu Türkiye'de olmayan ya da birçok hastanede olmayan bir sistem.
Evet. Ona alışmak biraz zaman aldı. Onun dışında iyiydi.
Peki bunlar için eğitim veriliyor mu size? Yani
Tabii çok eğitim aldık. Hem online hem yüz yüze. Onun dışında da bu konuda uzmanlaşmış kişiler sürekli bize serviste gelip destek veriyor. Bizimle iletişimde oluyorlar zorlandığımız bir konu var mı diye.
hı hı,
O yüzden destek bulma konusunda da zorlanmadım açıkçası.
hı hı. Peki nasıl küçük oğlun ne yaptı? Alıştı mı? <laughs>
Evet, aslında en kolay alışan o oldu şu anda. Küçükler herhalde daha rahat adapte oluyor. Gayet memnun halinden kreşe gidip geliyor.
Hmm. Şimdi burada da bilmeyenler için söyleyelim. Easter Holiday dediğimiz yumurta bayramı var.
Evet.
Çocuklar çok seviyor değil mi onu?
Evet, onlar aktivite yapmışlar zaten kreşte.
Hı hı,
Sonra bir iki haftalık Easter arası verdiler.
hı hı, hı hı.
Şu anda işte bekliyoruz kreş açılacak tekrar.
Peki iş yerin çalışma saatlerine konusunda flexible mi? Yani hani çocuğunun bir işi olduğunda izin alabiliyor musun ya da önceden ne bileyim izin rica edebiliyor musun?
Evet, tabii edebiliyorum. Benim zaten 2 aylık listem önümde hazır oluyor genelde.
Hı hı, Hatta 3 aylık, 3 ay önceden belli oluyor.
Evet, bazen 3 aylık, bazen hani yoğunluklarına göre 2 aylık listeleri hazır ediyorlar.
Hı hı. 2 ay. Hı hı.
Ona göre hani bir değişiklik yapmak istediğinde direkt sorumlu hemşireye ya da Band 6 dediğimiz sisterlarımız var, onlara iletiyoruz.
Hı hı.
Onlar bize bu konuda destek oluyor.
Hı hı.
Eğitim günlerimiz mesaiden sayılıyor mesela. Onun dışında ekstra mesaiye gelmiyoruz istemediğimiz sürece.
Hmm. Tabii parası veriliyor onun. Hı hı.
Evet, onun da parası veriliyor. O yüzden güzel. Mesai sistemini ben hani beğendim. Kişiye bırakıyorlar ekstra mesai yapıp yapmama kararını.
Hı hı.
O yüzden güzel, destekleyiciler o konuda.
Hı hı. İyi, sevindim Mükerrem. Senin mutlu olman beni de mutlu ediyor.
Evet, teşekkür ederim.
Gerçekten sevindim. Hoşça kal. Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.